Evet. Ancak bu engeller bizi hiçbir şekilde yıldırmıyor. Sonuçta bir ülkede sistem yoksa kişisel uygulamalar kaçınılmaz olmakta. Örneğin biz partimizin lansmanını yapacağımız zaman 11 Mart 2020 tarihinde nüfusu 50 milyonu aşan tüm ülkelerde Covid-19 görüldüğü ilan edilmesine rağmen bizim ülkemizde Covid vakalarının olmadığı söyleniyordu. Ancak bizim lansman günümüz nasıl olduysa ilk defa Türkiye'de Covid vakasının görüldüğü güne rastladı. Daha sonradan öğrendik ki bizim lansmanımızdan önce de Türkiye'de Covid vakalarının olduğunu öğrenmiş olduk. Diğer taraftan 7 Temmuz'da genel merkezimizin açılışını pandemi koşullarına uygun olarak dijital ortamda yapmak istedik. Bunun için ilgili mercilerden drone çekim için izin talep ettiğimizde güvenlik gerekçesiyle reddedildi. Teklifimiz kabul edilmedi. Bakın bugün bizim mutlu bir günümüz. Tüm ülkenin belki gelecekteki siyasi yönünü belirleyecek önemli bir gün. Ancak bu büyük kongremizin duyurularını ülke genelinde billboardlarda, otobüs duraklarında duyurmak istediğimizde bir firmayla sözleşme yaptık. 2 gün sonra bu şirket geri döndü ve bize dedi ki bazı belediyeler ilanlarınızın asılmasına izin vermiyor. Bu nedenle büyük kongremizi maalesef belli şehirlerde duyuramadık. Ancak bu engeller hiçbir zaman bizi yıldırmayacak. Biz onun için diyoruz ki korkma Türkiye, Türkiye'nin devası var.
Teşekkürler Mustafa Bey. Engellerin kalkacağı bir Türkiye umuduyla. Şimdi sözü merkeze bırakıyorum.
Yoğun pandemi önlemleri arasında parti kadroları ve delegeler salona gelmeye devam ediyor. Evet, Deva Partisi bu dönemde engellenmeye çalışıldı. Fakat bu engellerin hiçbir tesiri olmadı. Hiçbir etkisi, hiçbir hükmü olmadı. Demokrasi ve Atılım Partisi gittiği her şehirde kongrelerini büyük bir coşkuyla tamamladı.
Bir yanda bütün bir hayatı engelsiz kılmak için yola çıkan Deva Partisi'ni, diğer yandaysa bütün politikalarını engeller üzerine kuranları gördük. Bu durum, yani herkese eşit mesafede durması gereken kamu birimlerinin bu ayrımcı ve engelleyici tavırları yerel yönetimlerde neler oluyor sorusunu akıllara getirdi. Arkadaşlarımızın yanında Deva Partisi Yerel Yönetimler ve Şehircilik Politikaları Başkanı Mehmet Emin Ekmen var. Sözü size bırakıyoruz arkadaşlar.
Evet, yanımızda Deva Partisi Yerel Yönetimler ve Şehircilik Politikaları